Girdiğin zaman tahta valizle geziyordun. Şimdi uçak beğenmiyorsun. Bunlar nereden geldi? Altın madeni mi buldun? Petrol kuyusu mu buldun? Bunları sormanız lazım. Sorgulamanız gerekiyor. Ya bunları sormuyorsunuz. Ama sormadığınız zaman zaten bu nesil hepimiz yokuz. Yani bunu şey yapın. Çocuklarımız da kaybetti. Ama torunlarımızı kurtarmak mecburiyetindeyiz. Bizim bu yaşta bu kadar sıkıntı çekmemiz, konuşmamızın sebebi ne? Bundan haz duyduğumuz için yok. Bir takım gerçekler rahatsız ettiği için ve geleceğin büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacağını gördüğümüz için, onun için ortaya çıkmış ve yeri geldikçe televizyonda şurada burada konuşmaya gayret ediyoruz. Onun için şu önümüzdeki seçim diyebilirsiniz ki Yurt Partisi ne kadar alacak? Önemli değil. Bir davanın, bir idealin, bir kimliğin, bir ülkeye sahiplenmenin adı olarak ortaya mücadele etmemiz lazım. Kimseye şey bırakmamamız gerekiyor. Biz dileriz ki X bir parti ülkeye sahiplenecek, çıksın hep beraber takılalım, destekleyelim, iktidar olsun. Ama öyle bir parti var mı zannediyorsunuz? Size örnekler vererek söyleyeceğim ki oy verirken de dikkatinize gelsin diye. iki bin on üç yılında, iki bin on üç yılında parlamentodaki bütün siyasi partiler gözyaşlarıyla bir yasayı onayladılar. Aslında onaylamamak için büyük çaba sarf ettiler. Neydi biliyor musunuz o yasa? Terörün finansmanı ve kara parayla mücadele yasası. Niye onaylamıyorlar? Şimdi soruyorum size. Yani bütün partilere, C H P'ye de, M H P'ye de, P K K'nın partisi zaten onaylamak için istemiyor. A K P'ye de soracaksınız. Peki niye mecburen onayladılar? Çünkü Türkiye eğer o yasayı onaylamazsa terörü destekleyen ülkeler konumuna sokulacak. Uluslararası alanda, mali sistemde, ekonomik sistemde terörü destekleyen ülkeler konumuna sokulunca sistemi çökecek. Yani